Herkese merhaba. Teknoloji ve finans dünyasının derinliklerine daldığımız kanalımıza hoş geldiniz. Abone değilseniz şimdi tam zamanı. Bugün e, yine gündemin zirvesindeki bir ismi Nvidia'yı konuşacağız. Son kapanışa baktığımda yüz seksen altı dolar yirmi altı sent. Günlükte yüzde iki nokta yirmi beşlik bir artış var. Fena değil. Ama şu Ekim ortasındaki düşüş, hani yüz doksan altılardan yüz seksenin altına sarkmıştı ya, o zamanlar sormuştuk, yapay zekanın kralı yoruldu mu yoksa bu sadece bir mola mı? Sence durum ne? Elindeki veriler ne diyor?
Evet, o düşüş gerçekten piyasayı biraz sarstı. Hatta şey fısıltıları yükseldi. Hani acaba yapay zeka balonu mu patlıyor diye. Ama dediğin gibi son bir haftaya bakınca özellikle yüz seksen dolar seviyesinden evet belirgin bir toparlanma çabası görüyoruz. Sanki piyasa o ilk şoku e, sindirmiş gibi duruyor.
E, tabii yani Nvidia deyince akan sular duruyor bir yerde. Bu H yüz çipleri falan resmen yapay zeka devriminin motoru gibi. Baksana, Microsoft, Google, Amazon, Meta hepsi kapış kapış alıyor. Bu talebi görünce o fiyat kazanç oranı, yani seksenler doksanlar.
Evet, F K oranı gerçekten yüksek.
İşte o oran, hani normalde aman çok pahalı deriz ya, belki de bu sefer durum farklı. Yani piyasa sanki gelecekteki o muazzam büyümeyi şimdiden fiyatlıyor. Belki de yeni bir sanayi devrimi bu, ne dersin? Balon demek haksızlık mı olur?
İşte o geleceği bugünden fiyatlama kısmı biraz e, düşündürücü. Yani evet, potansiyel büyük ama bu F K oranı demek Nvidia'nın önümüzdeki dönemde neredeyse kusursuz gitmesi lazım demek. Sürdürülebilir mi bu değerleme? Asıl soru bu. Teknik tarafa bir bakalım istersen. R S I yani göreceli güç endeksi elli üç nokta kırk altı olmuş. ellinin üstüne çıkması genelde olumlu sinyaldir, alım tarafını biraz güçlendirir. Bir de C C I var, emtia kanal endeksi, o da yirmi nokta yetmiş altı ile pozitif bölgeye geçmiş. Yani bu göstergeler evet dipten bir dönüşü destekliyor gibi görünüyor ama
Ama temkinli olmak lazım diyorsun.
aynen öyle. Yani tehlike tamamen geçti demek için bence henüz erken. Şey gibi, araba patinajdan yeni kurtulmuş ama yol hala biraz kaygan olabilir.
Anladım. Ama sadece Nvidia değil sanki, genel bir teknoloji rüzgarı da var gibi, değil mi? Nasdaq yüz iyi gidiyor, yarı iletken endeksi S O X keza öyle, hatta rakipler A M D, Intel bile kıpırdandı. Üstüne bir de Fed'in faiz artış döngüsünün sonuna gelindiği beklentisi var. Bu da teknoloji hisselerine genel bir destek sağlıyor sanki. Yani olay sadece Nvidia özelinde değil gibi. Bu arada e, analiz hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok değerli.
Genel piyasa havası kesinlikle önemli bir faktör, doğru. Ama Nvidia'nın kendine has riskleri de var. Onları da göz ardı etmemek lazım. Birincisi şu Çin'e ihracat kısıtlamaları meselesi. A B D en gelişmiş çipleri kısıtlıyor ya, Nvidia da buna karşılık H yirmi gibi daha e, şey, kırpılmış versiyonlar çıkarıyor. Ama bu yeni çiplerin performansı ne olacak? Çin pazarı ne kadar kabul edecek? Gelirleri nasıl etkileyecek? Bu hala biraz muamma.
Evet, o belirsizlik önemli.
Kesinlikle. İkincisi ve bence daha kritik olan risk ise o başta konuştuğumuz aşırı yüksek beklentiler. Beklentiler o kadar tepeye çıkmış durumda ki Nvidia'nın adeta ip üstünde yürümesi gerekiyor. Yani bir sonraki bilanço açıklamasında en ufak bir hayal kırıklığı, Ekim'deki düşüşten bile daha sert satışlara yol açabilir. Beklenti yönetimi çok kritik yani.
Peki teknik seviyelere dönersek, o yüz seksen dolar bayağı sağlam durdu sanki, değil mi? Ekim'de oradan sekti. Yukarıda da ilk direnç yüz doksan altı dolar civarı. Sonra da o psikolojik iki yüz dolar sınırı var. Sanki hisse şimdilik bu yüz seksen yüz doksan altı bandında biraz soluklanıyor gibi. O yüz seksen dolarlık kale şimdilik görevini yaptı diyebiliriz.
Evet, yüz seksen dolar önemli bir destek olduğunu kanıtladı. Kaynaklardaki analizlerde sıkça vurgulanan bir nokta da var aslında. Nvidia'nın belki de günlük alsatçılar için değil de e, daha çok yapay zeka devrimine gerçekten inanan, uzun vadeli düşünen yatırımcılar için bir araç olabileceği yönünde. Bu bakış açısına göre bu iniş çıkışlar hani uzun yolculuktaki küçük tümsekler gibi görülebilir.
İlginç bir bakış açısı. Tümsek deyince tabii o tümseğe denk gelince ne hissettiğin de önemli.
Hah, evet, orası öyle tabii. Yani özetlemek gerekirse hisse yüz seksen dolardan bir tepki vermiş, bazı teknik göstergeler de olumluya dönmüş durumda. Ama hem bu Çin meselesindeki belirsizlikler hem de çok yüksek bilanço beklentileri önemli riskler olarak duruyor. Yatırımcıların yüz seksen dolar desteğini ve yukarıda yüz doksan altı iki yüz dolar direncini yakından takip etmesi gerekecek gibi görünüyor.
Çok net bir özet oldu. Teşekkürler. Peki sevgili dinleyiciler, siz ne düşünüyorsunuz? Nvidia'daki bu son hareketler uzun vadeli o büyük yapay zeka trendinde sadece geçici bir düzeltme miydi? Yoksa daha büyük belirsizliklerin, fırtına öncesi sessizliğin ilk işaretleri mi? Yorumlarınızı gerçekten merak ediyoruz. Aşağıya yazmaktan çekinmeyin ve eğer hala abone değilseniz bu tür analizleri kaçırmamak için şimdi kanalımıza abone olmanın tam zamanı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.